Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mernui. Bugün sizlerle birlikte TheSims 4 oynuyoruz. Ama bu sefer simi'mi ben değil kardeşim yapacak.
<chuckles> Hello, ben Asım.
Tamam o zaman. Asım.
Efendim?
Kızın neyini düzeltelim tipinde?
Öncelikle saçlarını 50-60 yaşındaki kadınların saçlarından istemiyorum.
Sadece custom content olacak bu arada. Asım hangi renk olsun saçı?
Saçı siyah olsun.
Tamam.
Modeline gelelim. Bu olabilir.
Hangisi bu mu?
O, evet.
Bu.
O.
Tamam. Kaşlarını düzeltelim mi kızın? İster misin yoksa kalsın mı?
İnce olsun.
Hangisi? Bu mu?
Evet.
Tamam. Gözleri?
Gözleri böyle güzel.
Burnu?
Mavi gözlüm benim. <clears throat> Burnu.
<laughs> Burnu?
Kıza estetik yaptırmayacağım. Gerek yok. Yok.
Dudakları?
Ve dudağı olur, evet, dudak olur.
Yüz şeklinde bir sıkıntı var mı?
Bak, yani nasıl? Anlamadım.
Hani çenesinin yapısını dahi değiştirebiliyorum.
Yok yok. İyi böyle iyi.
Ya da çenesini.
Kilosu iyi.
İstiyorsan tombik yapabiliriz, istiyorsan normal.
Yok yok yok.
Okey, tamam. Kıyafet olarak ben buradan yavaş yavaş geçiyorum. Sen söylersin bana.
Şu olabilir. Sarı ve pembe yan yana var ya hani. Evet. Evet.
Hangisi?
Fark etmez. Sağdaki olabilir.
Bu.
Evet.
Bunun da renkleri var.
Siyah renk.
Şöyle.
Siyah siyah.
Tam siyah mı deseni farklı hani.
Ben sadece siyah istiyorum.
Sadece siyah istiyorsan bunu yapabilirim.
Okey.
Elbise de giydirebilirim bu arada.
Bu
Ney mesela bak.
şu beyaz etek olabilir.
Bu.
Evet. Mini. Evet bu.
Ama diğerlerine de bak istersen. Herhangi bir renk.
Beyaz kalsın.
Tamam. Aksesuar ister misin? Kolye, bileklik, gözlük, şapka.
Kolye olabilir.
Evet. Ojeleri olsun mu?
Kırmızı. Evet, kırmızı kırmızı.
Tamam.
<clears throat> Evet.
<laughs> Tamam.
<chuckles>
Tamam, anladım ben seni. Şimdi kolye mi istiyordun?
Hı hı.
Kolyelerden böyle seçebilirsin.
İnce olsun. İnce.
Hangisi?
Okey, bu da güzel.
Bu mu?
Evet, güzel.
Tamam. Küpe falan? Gözlük, küpe.
Yok. Küpe istemiyorum.
Kirpik ister misin?
Ayakkabısına geçelim Masum. Ayakkabısına ne istiyorsun?
Ayakkabısını ne istiyor? Tatile çıkmış da yemeğe gidiyor. Aa, bu güzel aslında. Bu siyah renk ama. Ya siyah renk olsun.
Ya da bu. Hangisi?
İlk gösterdiğim güzeldi.
Tamam. Şimdi başka bir şey yapacak mısın kıza? Makyaj yapalım mı kıza?
Makyaj evet.
Bunu. Sen söylesem de anlamayacaksın ama.
Söyle abla.
Bak şundan bahsediyorum hani gözünün üstüne böyle.
Adı neydi bunun biliyorum ama.
Far. İsmi Far.
<clears throat> Her neyse biliyormuşum siz.
Ne istiyorsun? Mesela şöyle.
Neler var?
Böyle bir şey. Böyle.
Aa, dördüncü olabilir.
Bu.
Evet.
Tamam. Bunun da renkleri var. İstiyorsan değiştirebiliriz.
Gerek yok.
Tamam. Şimdi eyeliner var. Eyeliner'ı da biliyorsundur. Yani şu.
Okey.
Olsun mu?
Gerek yok.
Tamam. Ruj var. Her şey var. Şöyle.
Aa, bu olsun.
Allık. Allık gibi de kontur gibi de yapabilirim. Hangisini istiyorsun? Bu mu? Yoksa böyle pembiş yanak mı? Şöyle.
Pembiş yanak.
Tamam. Bir saniye. Şöyle var. Şöyle bir şey var. Bunun da kırmızısı var mı?
Aa, bu güzel. Bunu hiç değiştirmem.
Bu. Bekle.
Ha.
Bir de bu var.
İlk yaptığım.
Bir de bu var.
Bu da güzel.
Ondan sonra bir de bu var.
Hayır, bu kötü.
Daha sonra bu doğal duruyor bir tık daha onlara nazaran.
Açık pembe. <clears throat>
Bu mu?
Hayır, açık pembe istiyorum.
Açık pembe.
Yani pembenin biraz daha incesi. Hep bu.
Görecek misin?
Hayır.
İsmi ne olsun?
İsmi ne olsun? İsmi ne olsun? <laughs>
<laughs> Asla kesmeyeceğim bu arada. Eğer YouTube'a atarsam öyle atacağım.
Abla hayır. Konuşmam, yemin ederim konuşmam.
Tamam hadi hadi. Söyle ismi ne olsun?
İsmi ne olsun biliyor musun?
Ne olsun?
Hadi yok, o da olmaz. Ya su olsun yine ya. Of. Nokta var düşünüyorum.
Ya oğlum hadi. Bir tane isim söyleyeceğim.
Tamam, su su.
Su mu?
Su.
Ya yine mi su?
Yine aklıma isim.
Ay soy ismi Su oldu. Su. Tamam. Soy ismi?
Su.
Susu.
<laughs> Su Yılmaz olsun bari, aklıma bir şey gelmiyor.
Su Yılmaz.
<laughs>
<laughs> Nasıl biri olsun? Atletik mi? Creative, böyle creative bir insan mı yoksa what is that?
Romantik olsun.
Böyle romantik mi? Tamam.
Tek bana.
Tek sana mı?
<clears throat> Hı hı.
Hani bir tane kişiye mi yoksa fazla kişilere mi? Neyse, tamam, tek.
Bana sadece.
Tamam.
Ya benim sevgilim niye başkasına romantik olsun?
<laughs> Tamam, şimdi şey active, cheerful, creative, yani active olsun yoksa mutlu mu olsun yoksa creative bir insan mı olsun yoksa zeki bir insan mı yoksa kapalı bir insan mı?
Zeki olsun. Ya yine romantik olsun.
Şey, romantik bir insan olsun arada.
Hı hı.
Başka ne olsun? Böyle işte kitap bağımlısı var falan filan.
Kitap okuyan. Kitap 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 kitap.
Ya da böyle çocukçul, yani çocukça.
Kitap kitap.
Kitap. Tamam. Su Yılmaz oldu. <laughs> Su Yılmaz.
Evet.
İstiyorsan bunları da yaptırabilirim. İstiyor musun?
Yo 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 yo.
<laughs> Tamam, eyvallah. Bunu kaydedelim o zaman.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın.
Bay bay.